İnsan akrabalarını seçemiyor. Yakınlıklarımızı tesadüfler belirliyor. Ama arkadaşlarımıza seçerek sahip olabiliyoruz. İşte bu yüzden hiçbir şeyin aramıza girmesine ve bizi ayırmasına müsaade etmeyelim. Çünkü gerçek dostluklar kolay kolay kazanılmıyor. Benim bütün hazinem sizlersiniz. Ve beni burada yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Elçin hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok duygusal bir konuşmaydı. Bu arada şey yolda gelirken küçük beye rastladım ama bir sorun olmaz umarım.
Yok tabii. Bize bir adım gelene koşarak gideriz. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Buyurun geçin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.